Eğitim çalışanlarına yönelik gerçekleştirilen itibar suikastleri son bulmalı.
Kamuoyumuzu ve eğitim camiamızı haberlerde gördüğümüz üzere üzen bir sürü şiddet olaylarına şahit oluyoruz. Bugün olduğu gibi geçmişte de bunun örneklerine çok sık rastladık. Artık buna bir dur demek adına meslektaşlarımızla ve tüm paydaşlarımızla sesimizi bir kez daha duyurmak, etkili önlemler alınmasını sağlamak için bu eylemi gerçekleştiriyoruz.
Siyah kokart kurdelelerimizle dün ilk dersimize girmedik. Bugün ise iş bırakıyoruz. Şiddete yönelik önlem almak için daha kaç eğitimciyi yitireceğiz? Artık yeter. Eğitimde şiddet yasası çıkarılsın. Kamuoyunu ve eğitim camiamızı büyük yasa boğan şiddet olaylarına bir yenisi daha eklendi. Hayatlarının en verimli dönemlerinde sevdiklerinden, öğrencilerinden koparılan tüm eğitim şehitlerimizi saygı, rahmet ve özlemle anıyoruz.